Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lichess'te rastgele kişilerle 3 vs 0 3 artı 0'lık Blitz modunda hızlı hızlı oynayacağız arkadaşlar. Hem satranç sana duyuru videosu gibi olacak çünkü artık günlük video atmamıştık. Çünkü hani en son videolarımız silindikten sonra bize bir pes etme geldi. Hani artık bir şey gitti, umudumuz kesildi. Yani bunu short videolarından dolayı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden biraz short videosu atmamaya başladık. Belki çok nadir atabiliriz ama şu anlık short videosu gelmeyecek. Her gün yeni video da birazcık bizim için zorlayıcı ama belki ileride tekrar olabilir. Şu anlık öyle bir şey düşünmüyoruz çünkü hani yükselme fazla olmadığı için ki bir şey beklemiyoruz zaten sizlerden ama sadece hani o video silindikten sonra bir ben çektiğim videoları depoluyorum. Ama o videoyu YouTube'a attıktan sonra siliyorum. Yani ben eski videoları tekrar yükleyemedim. Ondan dolayı birazcık videolarda yavaşlama geldi arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim. 3 saat 0'da Blitz modunda oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten fazla büyük bir kanal olmadığımız için isimler gözükürse bir şey olmaz zaten. Arkadaşlar satranç video ben video olmadığında da satranç oynadığımda fazla konuşan bir insan değilim. Hani biraz daha oyuna odaklanıyorum. Oyun için, oyuna odaklandığım için fazla konuşamıyorum ama video olduğu için birazcık konuşmaya çalışıyorum. Arkadaşlar kısa rok atmayı düşünüyorum ama şu önce şu fili güzel bir çıkarmam lazım. Yani kısa rok atacağım bir fili çok kötü bir yere koymak istemiyorum. O yüzden önce file güzel bir yer bulmalıyım. Erkenden o veziri oyuna sokmak iyi bir şey değil arkadaşlar. O yüzden karşı takım bence bu bir hata. Ben şöyle trade giyeceğim. Zaten filmin şeyi güzel değil. Yeri güzel değil. Piyon yapımı bozmaya çalışıyor. Ben durum olarak bu piyon yapısı bozma işine evet diyeceğim. Yani arkadaşlar şöyle koyalım. Sonra at çıkarız. Taş atı nereye çıkabileceğimizi ben de bilmiyorum. Şimdi gok çekelim arkadaşlar.
Bunu yemek istemiyorum. Hem o yerse benim için iyi olur. O yedikten sonra ben de yiyeyim. Vezir, yani benim piyon yapım düzelir. Vezir yer falan fark etmez ama ne yapacağım şu an? Bence at çıkalım. Sonra buraya çıkar, atı buraya yerleştireyim. Evet, düşündüğüm hamle yaptı. Şimdi büyük ihtimalle vezir yiyecek. Evet. Şimdi at çıkalım. Yiyemez, yani yiyemez büyük ihtimalle. Açarak ya. Şimdi tekrar bir şah çekmek istedim ama şu an çekemiyorum. Piyon şey söyleyeyim, sonra fili bir çıkartacağım. Yemeyeceğim. Benim konumum bence daha aktif. Şöyle buraya koyarsa arkadaşlar, yani buraya koymaz büyük ihtimalle ama sonra büyük ihtimalle açarak şah yapacağım. Evet ama nedense şu anlık yapamam. Ben şu trade'i alabilir miyim? Zaten yiyemeyecek. Ha, piyon da yer. Evet, piyon da yiyecek. Şu anlık kareleri çiftlemek isterdim ama şu an yapamıyorum öyle bir şey. En azından yiyemesin. Trade'e gelelim. Zaten hani maçtan bir şey beklemiyorum şu an. Yerse büyük bir hata yapar. Çünkü ben bu piyonu net bir şekilde süreceğim. Bu da bence bir hata. Buraya gelirse ne yapabilirim piyon için ya? Sürersem gider, sürersem gider. Gider. Piyon düştü galiba. Düştü. Piyon düştü, piyon düştü, evet. Ben tek koyabildiğim hamle burası ama piyon da baktığı için. Ama şey, ben de ne yapabileyim? Şu anlık yapabileceğim hamle yok ve zamanım çok azaldı. Ben ata bakayım ama yine yiyemem zaten. Yiyecek. Yemedi. Keşke yani, hayır şimdi yiyecek ya.
Bu atı yerse büyük hata olur çünkü vezir çıkarım. Atı yememeli. Beklesene, ne yaptı bu? Ha, atı şey çıktı. Ben de dedim ki kesin vezir çıkacağım. Yani haç dikeni koymazsa çok şanslı olurum. Koydu. Ben kale koyuyorum. Yani kaleyi koydum. Çok az bir zamanım kaldı. Çünkü büyük ihtimalle G'ye çekecek. G'ye çektiğinde ise ben de hiçbir şey yapamayacağım. Ben şahıs sürmeye başlayayım büyük ihtimalle daha aktif bir konuda kalması için. Şu anda bir şey yapamıyorum ya arkadaşlar yani. Ben mikrofonu kapatayım arkadaşlar. İyice böyle kendi aramızda biraz siz biraz şey yapın, ben mikrofonu kapatayım. Arkadaşlar mikrofonu kapatırken zamanım bitti. Ama zaten bitecek çünkü sıfırda oynuyorum. Zaman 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 eklenmiyor. Birazcık yavaş oynadım anlatarak oynadığım için galiba. Sebebini bilmedim. Bilmiyorum ama şimdi biraz daha hızlı oynamaya çalışacağım. Şu an sıfırda normalde çok iyi oynarım ama İtalyan açılışıyla devam edeceğim. Yerse yiyeceğim. Ama yemez, evet. Zaten yemez. Niye yesin ki? Şu piyonu yiyelim. Birazcık merkeze almaya çalışayım kendi şeyimde. Şunu alacaktım ya. Ne yaptım? Aa, adam görmedi arkadaşlar. Şunu çekelim. Piyon yavaştan sıkışmaya başladı. Ben şunun trade'ine gireyim. Zaten kaçamaz. Açmaz da. Yapmam gereken bir çatal çekmeye çalışmak istiyorum ama bunun için piyon yer. Ki engelli. Ben yiyeyim. Konuda kötü kaldığı için. İyileşemez. Kötüydü. İyi yedi gerçekten arkadaşlar. Şu an bir yine yavaş oynamaya başladım. Sanki. Bu piyano oynamak oynayamam ama zaten. Çünkü kale önü kapatıyor. Şu an fazla oynamak istemiyorum çünkü onu engelliyorum yani. O görürsün şöyle gelirse ben de yiyeceğim, onu engelliyorum. Lezi.
Veziri ben yiyeceğim ki yol şey bozulsun arkadaşlar. Ben yedim, amacım şeyini bozmaktı tabii ki de. Rokunu bozmaktı. Roku bozuldu. Ben rok daha çekmedim. Şimdi birazdan çekerim büyük ihtimalle. Bu pozisyonda kısa rok çekeceğim çünkü siyah takımın şu an vezir kanadı daha kalabalık. Benim vezir kanadım daha da benim adamların vezir kanadı daha kalabalık olduğu için onlar otomatikman düşüyor yani. Bu katında benden geri kalıyorlar. Burada şimdi şey isteyeceğim ama büyük ihtimalle şahını açacak. Açmadı. Ben şunu alayım. Bence benim yani büyük bir hata yapmazsam ki ben böyle bir hatalar bazen yapabiliyorum. Ve galiba o büyük hataya şu an düştüm. Hayır, düşmedim. Uçarak şah. Ben de şah, hem kapatıp hem de şah çekeyim. Yiyemez. Ha, yer. Evet yer. Ama benim bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Zaten çok sıkışıktı. Böyle hatalar yapmam gerekiyordu. En azından 3 piyon öndeyim. Piyon benim için iyi şey, piyonum da olmasaydı aynı durumda kalıyordum. Şimdi şunu şöyle koyarsa ne kadar güzel olur ya. Bu taraflayayım ve piyonlarımı düzelteyim. En azından. Yani şu hamle çok iyi olur benim için. Çünkü açmaza girer ama öyle bir hamle tabii ki de olmayacak. Rok çekemeden şahımı oynadım az önce ve bu kötü oldu. Rok'u çekebilseydim çok daha iyi olacaktı. Şimdiki hamlem piyon sürelim, kaleyi tehdit edelim. Sonra da kale çıkalım. Şimdi bunu ben de bunu kaçamam. Açmazı var. O zaman ben de şöyle bir hamle yapayım. Sıkıştım ve mat oldum galiba. Olmadım ama olabileyim. Çok tehlikeli pozisyondayım. Bir açarak şah yapmam gerekiyor. Şimdi hem de boya koymam gerekiyor.
Ben feda edeceğim onu burada. Evet, mükemmel bir hamle. Mükemmel bir hamle. Kalesi gitti. Bu hamleler çatal, bu fille çatallar çok güzel. Adam her yılın şokunu geçiriyor. Oynamıyor nedense. Kale gitti. Aynı anda açarak aşağı. Gerçekten çok güzel bir hamleydi. Çok güzel, çok güzeldi. Şimdi bu kaleyi oyuna sokmam gerekiyor. Kaleyi çiftlemek istiyorum ama piyon, ama ben şunu şöyle söyleyeyim. Gelirse çok kötü olur. Gelmedi. İkimizin de zamanı çok az. Bu ihtimalle kimin kazanacağını zaman belirleyecek. Şimdi kaleyi feda etmek istiyorum. Ama birkaç hamle lazım bunun için bana. Oo, bu oto oynuyor. Evet, kazandım. Zaten çok az zamanı kalmıştı arkadaşlar. Şimdi analizde göstermek istiyorum. Çünkü hani bazı kişiler var. Bir şeyi kafalarına koymuşlardır. Koyduklarında ise onu yapmalarını hani hiçbir şey engelleyemez. Biraz mesela arkadaşlar buradaki ben bunu burada çektim. Amacım çünkü bunu çektikten sonra bunu yedikten yaptım da koyduktan sonra her türlü burada kalesi düşüyor arkadaşlar. Ve açarak şey oluyor aynı anda. Ama işte arkadaşlar o kadar yani şu piyonu almaya şu biraz bir tanecik bir piyon, hani o kadar önemli bir piyon da değil. Bu piyonu almak için hiçbir şeye bakmadı ve sadece piyonu odaklandığı için çatalı bile görmedi. Çünkü bu hamleyi adam asla kaçırmaz. Normalde asla kaçırmazdı. Hamleyi şu an birazcık ben kaçırdım şu hamleyi birazcık. Evet arkadaşlar, hani mesela ben olsaydım büyük ihtimalle, hani ben de emin değilim ama ben net bir şekilde adam bunu buraya koydu. Ben de bunu buraya koyduğumda ben net bir şekilde şöyle oynardım. Tabii ondan sonra da ben de ne yapabilirdim mesela bu hamleden sonra. Aklıma şu fili vermemek için şey hamlesi gelirdi ama bu hamlede de bu düşerdi. O yüzden her türlü gidiyordu yani. Ben böyle yaptıktan sonra adam da böyle yapardı. Ve her türlü piyon bir piyon kaydı olurdu ama işte böyle bir piyon almak için gözü dönmüş. Öyle diyebilirim. Bak bu arada arkadaşlar mesela düşünün. Şöyle hamle düşünün. Mesela O sürdü arkadaşlar. Ben de mesela örnek veriyorum. Sadece örnek veriyorum. Hani ben normal böyle hamle yapmam ama böyle saçma bir koydum. Mat arkadaşlar. Yani mat, mat değil arkadaşlar. Evet, bunu şey yapabiliriz. Geriye çıkalım. Hani mesela çünkü böyle bir hamle yap. Evet, mat olmuyor ama hani mesela şu an ben pat konumundayım. Başka hiçbir taşım olmasa patım. Kapatalım. Başka hiçbir taşım olmasa pat olmuştum. O yüzden her türlü şey oluyor. Her türlü mat olabiliyorum ama karşı takım onu da görmedi. Ve çok güzel bir mat oldu. Mat olmadığı zaman bitti ama sonuç olarak çok güzel arkadaşlar. Bu video sizin çok teşekkürler. Satranç videosunun devamı gelecek. Hani büyük ihtimalle gelir ama siz yine de 5 like'ınızı eksik etmeyin. Bu tarz videonun devamı için dediğim gibi tekrar 5 like, kanala abone olup yorum yapıp bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.